Merhaba sevgili kova burçları, yükselen ve ay burcu kova olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin dileklerimle bugün kova burcu yılbaşının ilk videosunu çekeceğiz. Kova burcu Ocak bir on beş Ocak çekeceğiz. Bakalım kova burçlarını neler bekliyor? Ne gibi değişiklikler olacak? Şöyle kahvemizi bırakalım. Kova burçlarını biliyorsunuz. Hava grubuna dahildir. Yönetici gezegeni Uranüs'tür. Uğurlu sayıları dört, sekiz, uğurlu günleri çarşamba günüdür kova burçlarının. Kovaları her zaman söylüyorum, seviyorum kovalar. Ee, çok hareketli burçlardır, çalışkan burçlardır ve e, iki bin yirmi üç videolar çektim biliyorsunuz. E, kovalar da şanslı burçların içerisindedir. Haberiniz olsun sevgili kovalar. Rahatlayacağınız bir dönemden bahsetti kartlar. Hiç vakit kaybetmeden videomuza başlamak istiyorum arkadaşlar. Bakalım kova burcu, yükselen ve ay burcu kova olan arkadaşları bir on beş Ocak'ta neler bekliyor? Evet, bu arada hem vakit kaybetmeyelim, hem konuşma yapalım, hem de kartlarımızı açalım. Arkadaşlar kanalıma abone olarak izlemenizi rica ediyorum. Çünkü e, abone olmadan izleyen izleyici sayım yüzde seksenlerde. Yani bu beni çok üzüyor gerçekten. Bir emek sarf ediyorum. Emeğimin karşılığını abone olarak izlerseniz sevinirim arkadaşlar. Gerçekten çok ciddi emek sarf ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Eee Videolarımı izledikten sonra beğeni butonuna basarsanız, beğenirseniz, yorum atarsanız çok mutlu olurum. Beni daha fazla kişiye ulaştırmış olursunuz canlarım. Evet, şöyle bir bakalım. Ee, YouTube teşekkür butonumu açtı arkadaşlar. Kanalıma destek olmak isteyenler teşekkür butonu kullanabilirsiniz. Tabii ki sizin keyfinize bağlı. Özel bakımlar için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Ay ne güzel kartlar çıkardı maşallah. Instagram adresimi videoların alt kısmına etiketliyorum. Sevgili kova ve yükselen kovalar. Ee, görüntülü bakım yapıyorum WhatsApp'tan. Karma bakmayı seviyorum ben. Böyle karışık kartlarla kahve, tarot, işte böyle çeşitli kartları çok seviyorum. Bakalım kova ve yükselen kovaları neler bekliyor. Ay şuraya bakar mısın? Ciddi bir sorumluluğun altına gireceğinizi gösteriyor sevgili kovalar. Ee, gerçekten sanki bütün yükü görüyor musunuz? Bütün yükü üzerine alarak hiçbir şekilde şikayet etmeden bütün gücü üzerinize alıp sorumluluklarınızın artacağı ve artmış olduğu bir dönemden bahsediyor kartlar. Ayın beşinden sonra gerçekten ciddi şekilde bolluk ve bereket, rahatlama, gerçekleşen dilekler diyor arkadaşlar. Arzunuz, dileğiniz neyse bu herhalde işle alakalıdır veya evlilik, ciddi bir müessese.
Ciddi bir şeyin üzerinize alacağınızı, yükün altına gireceğinizi, sanki ee, daha yorucu, daha dikkat isteyen ve daha sorumluluk aldığınız bir e, yükselişten bahsediyor ve bütün dileklerinizin gerçekleştiğini gösteriyor. Bolluk ve bereketin remzidir bu. Gerçekten dilediğiniz ne varsa sevgili kovalar, dileklerinizin gerçek olacağını gösteriyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ayın beşinden, Ocak ayının beşinden, yani e, senenin ilk ayından itibaren. Tılsım uşağı maddiyattan bahsediyor. Maddi anlamda yenilikler olacağını, rahatlama olacağını, beklediğiniz bir para var ise uzun zamandır. Mesela burada beş vakittir beklediğiniz bir para olduğunu gösteriyor. Bu beş ay olabilir, beş sene olabilir. beş vakittir beklediğiniz bir para var diyor. Bu paranın elinize geleceğini gösteriyor. Veya yeni bir iş kurabilirsiniz. Kesinlikle bolluk ve bereketle beraber çok mükemmel bir başlangıç yapacağınızı gösteriyor senenin ilk günlerinden itibaren Allah'ın izniyle. Seferleriniz var, yol kat edeceğinizi gösteriyor. Ee, yani yolunu çizme, e, safını seçme, rota belirlemek diyor. Bu yolla alakalıdır. Uzun zamandır yaptığınız plan ve projeleri hayata geçirme, adım atma, yer değişme, yön değişme, hayat, ülke, şehir değişme gibisinden planlarınızın hayata geçireceğinizi gösteriyor ve e, seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz. Sevgili kova ve yükselen kovalar, neyle alakalı? Hayatınızın değişmesiyle, yer ve değişim yapma isteğiyle alakalı e, bir seçim yapacağınızı gösteriyor. Ay çok güzel ya. Şuraya bakar mısınız? Gerçekten dünyanın ışığı kartı. Mükemmel bir karttır. Şans ve fırsatın kapınızı çalacağını, fırsat sizin ayağınıza, siz fırsatınıza doğru değil, fırsat sizin ayağınıza geleceğini gösteriyor. Açık kapılara dikkat edin. Şans ve fırsatınızı iyi kullanın. Lütfen özellikle ayın ikinci, birinci yarısından itibaren, yani onundan itibaren, onundan sonraki sürede e, değişikliklere ve e, belki fark etmeyebilirsiniz. Siz kartın gösterdiğiyle alakalı sizi uyarıyorum sevgili kova ve yükselen kovalar. Fark etmeyebilirsiniz. En ufak bir ayrıntı e, fark ettiğiniz anda lütfen o kapıyı kendinize kapatmamanız lazım. Çok mükemmel şansınızın ve bahtınızın ister aşkla ilgili ister işle alakalı açık olduğu bir dönemdir. Her gününü, her dakikasını fırsatını kullanmanız lazım. Böyle şanslar insanların hayatına çok geç geç geliyor arkadaşlar. Şimdi söylemek istemiyorum ama bazı deyimlere göre yedi seneden bir geliyor. Ben buna inanmıyorum. Kurban olduğum Rabbim bu kadar e, yarattığını bekletmez. Gerçekten.
Bekletiyorsa da vardır bir hikmeti diye düşünüyorum ama lütfen bu şanslara dikkat edin. Bu şanslar sizi çok mükemmel yükselişe, çok mükemmel yerlere götürebilir. Dikkatli olmanızda fayda var. Şuraya bakar mısınız? Tırmanış kartı harikulade e, emek sarf ettiğiniz, çaba sarf ettiğiniz, çokça çalıştığınız ve gerçekten özümseyerek çalıştığınız, hani kendi işiniz gibi, sanki e, orada bir çalışan değil de e, kendi işiniz gibi yaptığınız e, çabanın karşılığında yükseliş ve atama aldığınızı ve mükemmel bir tırmanıştan bahsediyor. Anahtar yedilisi zirveye çıkma diyor. Yani yolun sonu geldi diyor. Hak ettiğin emeğin karşılığını aldın diyor ama bu yolun üzerinde sıkıntılar var diyor. Dikkat etmen gerekiyor. Yani bir olumsuzlukla karşılaşabilirsin. Seni aşağı çekmeye çalışan insanlar olabilir. Arkadaşlar gerçekten e, bu bakım dışı söylüyorum. Artık biz ne yiyip ne içiyoruz, bize ne yediriyorlar çok merak ediyorum. İnsanlık diye bir şey kalmamış gerçekten. Yani herkes bir şeyler peşinde. Herkes bir fırsat peşinde, bir menfaat peşinde. Anlatabiliyor muyum? O bizim artık aldığımız havada mı bir şey var, yediğimiz bir şeylere mi e, bir, bilmiyorum artık. Gerçekten çok şaşkın bir vaziyetteyim. Ee, insanlık, insan ara, aralarında, insanların arasında hani birbirimize karşı ne bir konuşmamız kalmış, ne bir ünsiyet kalmış. Hep bir fırsat, hep bir sahtecilik, hep bir kıskançlık. Bundan bahsediyor. İşte ben çok üzülüyorum böyle şeylere. Bunu gösteriyor. Yani bir insan başarıya ulaşmış da demek ki bir emek sarf etmiş. Gerçekten kalben cidden emek sarf edilen her şeyin sonunda başarı vardır. Ben bunu kesinlikle biliyorum. Ve e, işte o an, o zaman da seni kıskanırlar, seni işte taşlarlar, ne bileyim olumsuz şeyler, tripleşirler. Ben böyle şeylerden nefret ediyorum. Arkadaşım çalışmışım, emek sarf etmişim, yükselmişim. Bu kimseyi ilgilendirmez ki. Rabbim bizi ıslah etsin diyorum artık, bilmiyorum. Ben de dahil. Yani hepimizde bir şeyler var. Ben kendim e, meleğim demiyorum bakın. Öyle bir şey de demiyorum. Ama elimden geldiği kadar e, kötü olmamaya çalışıyorum. Vallahi gerçekten. Şimdi burada geçmişle alakalı diyor ki geçmişte kaldığınız bazı konular var. Sevgili kovalar, bu geçmişte olan konuların sizi hala bırakmadığını veya geçmişe takılı kaldığınız bazı olayların sizi aşkla ilgili geriye çektiğini gösteriyor. Geçmişte bırakman lazım diyor. Yaşandı bitti. Geçmişi orada bırakman lazım. Yeni bir sayfa açman gerekiyor. Tabii bu zor bir dönem, zor olacağını gösteriyor. Ama eğer böyle bir zorluk yaşarsan, böyle kendini açarsan, geçmişi bırakıp yeni bir kapı açarsan önüne, kesinlikle fırsat ve şansın sana geleceğini gösteriyor. İletişimin bol olacağı bir dönemdir arkadaşlar.
Mantık kullan, kovaları biliyorsunuz zaten mantıklı burçlardır kova burçları. İletişimin bol olacağı bir dönem ve yenilikleri bol olacak bir dönemden bahsediyor. İki fırsat bekliyor sizi. İki tane mükemmel haberiniz var. Alacağınız şeyi güzel bir haberden bahsediyor. Burada bir mahkemeniz ve bir mantık işi, akıl işi kurduysanız, bir sunum veya bir proje varsa onunla ilgili bir haber çıkacağını gösteriyor. Evet, yeniliklerden bahsediyor. Yenilik kartı, doğaüstü farklı şeyler, varlıklar güzel bir karttır. Gül üçlüsü mükemmel bir fırsat. Şu kartın güzelliği, şu enerjinin güzelliğini görüyor musunuz? Ne kadar mükemmel rahatlayacağınız fırsat fırsat üzerine sizin koruyucunuz var diyor. Kim ne yaparsa yapsın, kim ne kadar zarar vermeye çalışırsa versin diyor. Siz korunuyorsunuz çünkü kendi ekmeğinizi, gönlünüzün ekmeğinizi yiyorsunuz sevgili kova ve yükselen kovalar. Araba kartı yenilikten bahsediyor. Yenilik neyin yeniliğidir? Değişim. Arkanız dönük. Yani burada da çıktı aynı şeyi söyledim demin. Bir yol yapabilirsiniz. Mesafe yol yapacağınızı gösteriyor. Bu yolu yapmak, bu hazırlık sizin uzun zamanınızı almış olduğunu gösteriyor. Yaklaşık yazdan bu tarafa hazırlandığınızı gösteriyor. Ee, ama e, bunu gerçekleştireceğinizi gösteriyor. Ve son çıkan kartınız muazzam mimar ve değnek ası. Birlikten bahsediyor, güçleri birleştirme ve ortaya bir sunum yapma, zafer ve başarının senden yana olacağını gösteriyor. Plan mı yaptın, proje mi yaptın, kafanda bir şey mi var, hayata geçirmeye mi çalışıyorsun, bunu yapacağını gösteriyor. Değnek as ası, artık ben bu benimdir diyorsun. Hiç kimse bunu benden alamaz. Bu benim emeğimin karşılığıdır diyorsun ve mimar diyor, bunun mimarı ve yapıcısı sensin diyor. Emeklerinin karşılığını alacağın dönemden bahsediyor sevgili kova ve yükselen kovalar. Çok mükemmel çıktı bakımınız gerçekten. Şimdi bir kahveye bakalım. Kahvede pek fazla bir şey çıkmamış. Bak görüyor musunuz? Rahatlık ve aydınlıktan karşılıklı konuşmalar var. Şimdi burada dediğim gibi iki enerji gösteriyor. Bir barıştan, net kararlardan. Bak burada da dedi, demin baktım ya, dedim geçmişe takılı kaldığın, e, bilinçaltı seni aşağıya çeken veya olumsuzluğa e, çeken enerjiden kesinlikle ayrılman ve ayrılacağını gösteriyor. Yeni bir başlangıç yapabilirsin. Zorlukla karşı karşıyasın. Yani zoru başarmaktır gerçek başarı, zoru başarmaktır. Sen zoru başaracaksın. Korkusuzca korkularının üzerine yürüyerek yıkacaksın karşındaki kişiyi. Bu ister mahkeme olabilir, davalı olduğun kişi olabilir, iş yerinde tartışma yaşadığın kişi olabilir. Yani düşman değil de rakibin, karşı taraf, rakip olarak algıladığın birisine birisini yeneceğini gösteriyor. Çünkü bu senin zaferindir, bu hak ettiğin yer senin yerindir diyor. Yoldan bahsediyor. Yine kahvede kartta da çıkarmıştı. Yola çıkmadan bahsediyor. Yola çıkacaksınız. Burada bir e, çok Sanki sizi biri aracı olarak göstermiş, kefil olarak göstermiş. E, hani güvendiğin kişiden bahsediyorum. Kefil olarak göstermiş ve ortadan kaybolmuş gibi bir şey var. E, bu bu problemle ilgili biraz baş ağrısı yaşayabilirsin. Yani can sıkıntısı yaşayabilirsin. Bu ayın üçünden sonraki dönemde kimseye para vermeyin. Parayla alakalı alışveriştir, ciddi işlerdir, borç verme, yardımda bulunma, satın alma, yatırım yapma lütfen yapmayın arkadaşlar. Onundan sonraya bırakın. Bu özellikle ayın üçü ile onu arasındaki süreye para alışverişine dikkat edin. Olumsuzluklar olabilir. Bir para kaybı yaşayabilirsiniz. Onun dışında hiçbir problem görmüyorum. Sakin geçecek bir dönemden bahsediyor. Özellikle isminde J harfi, J ve I harfi, A büyük A küçük A da olabilir. B harfi iki A çıkarmış çünkü büyük ve küçük A. B harfi ve E harfi. Burada ee, bir de Y harfi var arkadaşlar. İsminde bu harfler soy isim de olabilir. Olan kişiler R de var. Olan kişiler diyor ki e, bir üçlü bir toplantı yapılacağını gösteriyor. Üç kişilik bir toplantı veya üç tarafın, üç ülkenin de e, toplantısı olabilir. Hani üç ülke bir iştesin, çalışıyorsun, bir kuruma bağlısın. Mesela bu kurumun içerisinde üç ülke var. Bir üçlü bir konuşmadan bahsediyor, bir toplantıdan. Bu üçlü toplantıda e, sizin lafınızın dinleneceği, sanki sizin projenizin dinleneceği ve size yükseliş gösteriyor. Haberiniz olsun. Buradan alacağınız bir kısmetiniz var sevgili kova ve yükselen kovalar. Bir de bir şuna bakalım. Aynı şeyi burada da gösteriyor. Bu üçlü toplantıyı burada da gösteriyor. Hayatınıza net olarak yengeç ve akrep, yengeç ve akrep, yükseleni yengeç ve akrep olan birilerinin girişiyle hayatınız değişebilir. Duygusal olarak bağlı olduğunuz bu kişiler varsa burcu veya yükselen burcu yengeç, balık, akrep ama yengeç akrep gösteriyor. Yükseleni yengeç akrep olan kişilerden size net dönüşüm yapacağını gösteriyor. Aranız limoni, küs ve olumsuzluk var diyor ama beklemediğiniz bir anda geri dönüş yapacağını gösteriyor bu dönemde bu. Özellikle ne zaman diyor, ayın on birinden sonrayı gösteriyor. yedi on bir. Bu dönemlerden bahsediyor kahve. Evet, birkaç tane de enerji kartı çıkartalım bakalım. Nerede kartlarımız? Şurada. Ay çok altta kalmış yahu. Ben bunu niye böyle alta koydum? Şöyle çıkardım canlarım. Çok pardon.
Evet, bir bakalım bu on beş günün enerjisi nasıl bir enerji olacağına. <clears throat> Planlı hareket etmeniz, ileri görüş, rasyonel e, düşünmek, muhakeme etmek, eşitlemek, adalet sağlamak. Mükemmel bir enerji. Planlı hareket etmek. Zaten e, kovanın göbek adıdır planlı hareket etmek. İkinci kartımız nedir? Şans, fırsat, popülarite, yıldızının parlaması, güç ve istikrar. Mükemmel bir on beş gün geliyor, haberiniz olsun. Şimdi senenin ilk on beş günü olduğu için arkadaşlar çok daha önemlidir. Bazı şeylerin hareketlenmesi, işte işlerde yenilikler, mükemmel bir dönemdir. Yükseliş veya düzene koyma. Sanki sene başında hani düzenleme oluyor ya, merak etmeyin, bu düzenlemeden hiçbir olumsuzluk alacak gibi bir enerji göstermedi kesinlikle. Aksine e, tamamen tersi olarak olumlu bir şekilde ciddi değişimler ve ciddi başarıdan bahsediyor. Çok mükemmel kartlarla kapattı kartı. Yenilik yapacağını, yani hayatını değişip yönünü değişeceğini, işini, şansını, kısmetini, evini kökten değişim olacağını ve başarılı bir değişimden bahsediyor. Sizi çok seviyorum sevgili kovalar. Yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Hoşça kalın, güzel kalın.